Mid var gene öyle.
Aa!
Oy.
İkinci one tap.
Geldim.
Oy.
Sen sürekli beni
Flashlıyorum abi.
Yardım.
Yardım.
Geldim.
Kanka öldü adam ya.
84 vurdum.
Yakaladım ipni.
Ne?
Yat lan aşağı yat.
87.
B yok.
Amına koyacağım bu A'ya.
Durduruyorum, çabuk gelin ama.
Geldim.
Mid var.
Oy.
Vuruyor kanka.
Öyle bir vuruştu ki adam şaşırdı ama.
Ya abim sen sürekli beni kör ediyorsun ya.
Flash'ım var. Flashlıyorum abi.
Adamı gördün.
Helal.
Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim.
Yorumun körünü sikeceğim artık.
Bilerek attım.
Bu sefer daha gelecekler.
Tamam A'ya sen at, ben de bir şey atacağım. Pardon.
Mid var gene helal.
Her zaman yemezler onu yavşak. Aa!
Ne yaptın lan?
İpnin evladı kaldırdı ya.
Geliyorlar.
Var yine.
Oy! İkinci one tap.
Çok iyi.
Burada burada benim burada.
<laughs>
Nereye gittiler lan? A'da bekliyorlar büyük ihtimal. Aynen A'da.
Vuruyor.
A'ya smoke geldi, A'ya smoke geldi.
Şaşkın hedef buldu.
Ah be.
Ne çabuk girdiler la. Oo yani.
Abi nasıl ya? Line up attı bir daha. Arkan.
Ne ara bok atıyor?
Arkan geldi. Lan arkanda adam. Ha burada midde.
Dur be oğlum. Kapı kapalı amına koyayım kapı.
Oğlum hayır midde adam lan. Bak ses veriyor.
Şimdi bitti.
Koştu orada o bir daha. E öldün sen.
Öyleyim bir şey oldu.
Oğlum adamların üstünde geçseydi.
Geçtim zaten.
Duvarım yok A'da.
Kanka biz A'ya gideriz şimdi A gelmezler. <laughs>
Vallahi ya.
La biz Sage'le burayı iyi tutuyorduk ya.
Nasıl abi? Adamlar hep girdi oraya.
Ya biz ikimiz duralım Sage'le. O duvar koyuyor, ben duvar koyuyorum. Çok zaman kazanıyoruz. Giremiyorlar içeriye.
Duvarım yok kanka, duvarım yok şu anda.
Tamam bende var acı.
Tamam sen kullan. Ultin de var zaten.
Oyun B.
Bura boş.
Mid var.
B B.
Hadi gidelim seç.
Ölme abi, geldim.
Yardım.
Yardım sikecekler.
Geldim geldim.
Kanka ölüyor adam bir yardım.
Bekliyorum bekle amına koyayım.
Cypher.
84 vurdum.
Çok iyi.
Helal.
Eyvallah.
Kloysa şov yapıyor amına koyayım.
Abi ben dedim gel beni şey yapın, ben sonra oynayacağım dedim ya.
Buggy. Yalnız sen yine aynısın.
Kardeşim.
Ses aldım. Ses aldım.
Geliyor.
Fake olabilir mi? Değil. Benim de ultim var.
Girdi girdi girdi.
Ananı sikeyim.
Oğlum sağlı sollu girdi.
Kanka vur. 148 148. Sage'in canı hiç yok. Sage 148.
Abi kendi flash'ımı yedim.
148 vurdum Sage'e. Hiç canı yok.
Sahne senin Hüsam.
<laughs> Abi kendi flash'ımı yedim.
Kanka taradım.
Kendi flash'ımı yedim.
Keşke biraz daha tarasaymışım. 148 ne amına koyayım. İki canı kalmış ya.
Ultiyi attım. Jet'i yakaladım. Sonra flash attım. Çıktım. Gekko dibimdeydi. Gekko'ya flash geldi. Ben de yedim aynısını.
Lan vuramıyorum zaten. Ben de asil yok amına koyayım.
Gene burası amına koyayım ya.
Ya sikeceğim hep lağını şimdi.
Ama ne ağaymış kanka, yeter ya.
Kör ediyorum bekle.
Yarrağı yediler bu sefer.
Oğlum <laughs> ne yapayım? Girmeyeceğim.
Bence girmeyecekler abi.
Dönecekler net.
Bence girmeyecekler. Bunlar bu kadar durmaz girselerdi. Aa girmiş B'ye, kuruyorum.
Ananı sik.
Lan orada Omen. Amına koyayım ya.
Mi lan? Canı yok.
Ya her yere yatmışlar.
Ya amına koyayım.
Kötü.
Abi B'yi salmamamız lazım.
Kötü, biz beşer alamayız karşı tarafta. Bebeler iyi girdiler.
Kankam siz oynayın bir yere, ben B'de kalayım.
B var.
Burası.
Sage flashladım.
Ya senin ananı sikeyim. Sen nereden vuruyorsun götüne?
Lan kodumun şöpele
Gösterme gösterme.
Nerede öldün?
evladı.
Ya oğlum kaç tane ES yiyecek bu ya?
80.
2 S 3 body yedi amına koyayım.
Altındaki adam var. 80 vurdum. Çok iyi. Altında iki. Bir tane daha var.
Duvar dibi.
Jet var orada.
Jet de orada.
Lan o son altta lan.
Ha orada jet orada.
Ya kankuş Allah belanı versin ya.
Birimin ultisi var.
Abi ultim var.
Abi çöz.
Line up attı bir daha. Solda, yukarıda.
Line up attı ya, çözemiyorum.
Solda lan sola. Abi
Bırak
Abi çöz.
Atsana abi.
Emre gel.
sola. Ya sola atsana.
Abi çözseydin ya.
Lan nasıl çözeyim?
Çözemez abi, yanıcı var.
Patladı.
Herifte line up var, çözemiyorum.
Oy oy.
Ulan ben Jett'in orada olduğunu bilsem.
Bu kırık değil. Mid'den dönüyordu.
Cypher da orada, Cypher da midde. B giriyor.
B'ye giriyorlar. Hey üçü de site'da, üçü de site'da.
Bu ne ama?
Vandal var yerde al.
Abi ultim var.
Burada. Üçü de site. Kanka nerede?
Var ya
Yok ki abi.
Altında altında Hüseyin. O da orada.
Vur.
Helal.
Helal amına.
Vandal.
Ben bu haritada oynayamıyorum ya.
Atla aşağı olsun. Rahat olun.
Hızlı koşarak girelim bence. Flashlıyorum.
Üstünde. Lan üstünde lan üstünde lan. 52 nedir ama?
Ah 30 vurdum Jett'e.
Site dışı çıkma, sağında adam var. Bir de var.
Mid'den geliyorlar.
Oraya atma kanka bolu.
Tamam.
O bolun üstünden geçerler her türlü.
Yorun üstünde adam var.
Geldi üstümde. Siktim. Sıçtım. Ya amına kodumun gekkosu.
Hemen adamlar dönmesin.
Flash atacak zaten.
Aynı anda tarayacağız, tamam mı?
Bekle.
Flash'ı atacağım ben yukarıdan.
Solda bekliyor zaten duvarın arkasında.
Siz tarayın.
Şunun arkasında.
Tara.
Ortayı tarıyoruz ha. 1, 2, 3.
Şunu.
Birim 101 yedi mi? Ya otla almış piç.
Tamam.
Kanka birim jet midde. Birim 101 yedi.
Yukarıdan adam geliyor.
Abi gösterme gösterme.
101 ona canı bir.
Gösterme, gösterme. Gösterme.
23 vurdum ben de. Vollasa.
Nerede olduğunu bilmiyorum şu an.
Ananı
Lan
Lan oğlum ne yaptın?
Abi
ne yapıyorsun?
sikeyim. Korktum amına koyayım.
satıyorsunuz ya.
Arkanda.
Kanka
Abi ne yaptın
Vallahi satıyorsunuz,
ya
oğlum?
billahi satıyorsunuz.
yapmasaydın hiç keşke ya. Gitmeyin amına koyayım site'tan da.
Şu mid'e bir bakalım ya.
Ben wall'u kıracağım.
Jet orada.
Siktiğimin birimi ya.
Yat lan aşağı it. Sen beni görüyorsun, ben seni görmüyorum bu aralıktan ama.
Ya ben koyacağım şunu, çıkanı vurun ya.
Kanka B'yi de düşürdüm. Sage can atsana bana. Önündeyim.
Git B'ye git, B'ye git.
Evet.
Bu amına koyayım nereye?
Orada da büyük ihtimal. Nereye?
Nice lan.
Amına kodum.
<laughs> Yat aşağı. Oğlum sessiz dedin abi. Abi şu dikkat şuraya, araya dikkat et.
Lan oradan çık lan, öleceksin lan. Sen.
Ananı sikeyim.
Abi yine ben kör oldum. Abi kör oldum ya. Side'da var. Backside'da Gekko. Gekko da burada.
Abi beni kilitledin.
Hele. Abi senin körler niye bize geliyor? Kamerayla bakıyordur buraya da. Dur bakayım.
Aa.
Şurada abi adam.
Duydum sesini, duydum.
Yakına girin, flash atayım. Yakına girin şuraya.
Açıldılar buradan. Girmeniz lazım artık.
Ya oğlum koru amına.
Aldım. Bir kişi daha var.
Bir minik.
Mid mid. Mid'den geliyor bu.
Bitti.
Allah seni kahretsin ya. Burada burada gelecek. Ah lan bir canı vardı var
Döndürün B'ye.
Aa düştü aşağı amına kodumun çocuğu dur.
ya. Düştü mü? Aha enayi kill.
B1 öldü. Birim var. Birim var burada.
Tek mermi. Çık.
Abi!
B boş şu anda. B boş. B boş.
Çık çık gel abi gel. İki burada var. Zaten Gekko ile Sage A'da.
Tamamdır, döndük.
Gel.
Gekko'nun parkurunu izle şimdi kankuşun.
Döndük döndük geldik.
Bir düşman kaldı.
O birim bir şey. Birim mi vurdu?
Bak bak nasıl geliyor kahpe.
Tamam.
<laughs>
Helal.
Ayıp ya abi.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Kim var abi?
Zorba hazır.
Var var ultim biliyorum dur.
Aa! Kahpe evladı ya. Hiç deneme abi orayı.
Ya B'den 2 düştü gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma. Gekko flash diyecek.
Düşman kaldı.
Helal sana be.
Nice oğlum. Nice.
Helal lan ya.
Adam
Var mı
OP mıydı?
oynadı ya.
başka derken ölüşüne ne diyorsunuz ama? Var mı başka?
Adam oynadı ya.
Amına koyayım ne?
Yo yo bekle.
Ses kalksın.
A mı giriyorsunuz?
Bir ölü.
Mid düştü.
Flash'la bir info alayım.
Mid düştü.
Tamam bitti, aldık eli.
Ya sikiri 103 ne Allah aşkına.
Abi Spike. La bu Spike'ı niye oraya atıyorsunuz ya? Bana atsanız da Spike'ı.
Abi Spike alsanız amına koyayım ya.
Abi bana atsanız ben alacağım zaten.
Gel Hüseyin buraya gel ya direkt.
Of.
103 103 bir mermi.
One tap.
Tam güzel. Şu bir.
Düşman kaldı.
Oo, wow, Baki ne yapıyorsun?
B oyuncusu bu.
Burada burada arkada.
Tamam döndük hadi.
Nerede?
Benim öldüğüm yerdeydi en son. Geliyordum bir de doğru.
Aa 40 vurdum yukarıda. Heaven'da.
Dur tamam dur.
Zorlama tamam bırak zorlama.
Spike bayağı açıktı abi. Ultim de var, alırsın. Hatta Jane'i at, mal gibi kalsın orada.
Bir dakika kankam bir dakika.
Sol sağda sağda.
<laughs> Lan çözüyor lan. Abi.
Oğlum.
Abi.
Abim sıktım ama işaretlediğiniz yere. Benim suçum yok ki, ben ne yapayım?
Tamam da işaretlediğimiz yer oraydı abi. Sizin ikinizin de silahınız var.
Tamam ben de sıktım yani.
Her şeyiniz var. Girseydiniz ya direkt adama. Bir de 2v1'siniz.
Oo yoş.
Abim benim elimde vol vardı. Kendin görmedin mi paşam? Yer yanıyordu. Nasıl gireyim?
Gördüm abim. Gördüm. Sıkıntı yok.
Spike al Barış.
Da. Ne bileyim. Bir satış ya. Bir satış geldi gene.
Haklısın. Katılıyorum.
2v1 alırdınız çok rahat adamın üstüne gitseniz.
Çok saçma oynadık ya.
Evet. Biriniz TP attınız.
Amına koyayım ben yarrak gibi niye durdum ki ya?
Biriniz sağdan gittiniz.
O sağdan giden kimdi?
TP attı abi sayda. Sayda arkasına. Hüseyin abi. Nerede abi?
Tamam ben gidiyorum B'ye doğru.
B'yi arkalayacağım.
Of.
Aha B'de bak.
Sage bir can ver adama.
Oğlum shift basıyorum.
Abi ulti basıyorum ya. Abi sen ipten zıpladın. Nasıl shift basıyor? Yakaladım ipneyi.
Nerede?
Yat lan aşağı yat.
87. Jetlow.
Omen'a bir can.
Bir de fake atacağını sanıyor ipne.
Sage acil. Ha Sage ölmüş ki pardon.
Görebilseydim halledecektim.
Pardon abi.
Ultim var abi, geri çıksanıza.
Kanka OP bakıyordu.
Bir düşman kaldı.
Lan.
Jet de 87 can almadıysa.
O ne lan?
Aşağı düştü bebe.
Attın sesini ya, uğraşma hiç.
Tut. Tut.
Bakma kör atıyorum bakma.
Evet.
Abi bunlar bana yemez.
Nice lan. Klose'ye bak 31 vurdu amına koyayım.
Son sayı.
<laughs> Daha vurma.
<laughs> Vurma başka yeter sikerim.
Tamam benim videom çıktı.
Sen silahı bir at ya.
Hangi?
Neyse canı sağ olsun.
Benim pembe silahım gitti ya. Delikanlı silahım. Aa!
Spike A'da düştü.
Sage kaldırır ya.
Sage beni kaldırsana dönüp. Bak.
Delikanlı silahı bıraktı bana burada. Hayır hayır, girme girme.
Git git bombayı al da git.
Oh yarım kızım, sızım, çekemedim.
Ananı sikeyim. Silah kendi ateş etti, ben yapmadım.
Aa!
Aha düştü. Spike'la beraber düştü. Ananı sikeyim Spike.
Yo, Spike geri geliyor da. Spike geri geliyor.
Spike geliyor.
<laughs>
Döndü döndü döndü.
Cypher döndü.
İki kişi
Abi.
Döndüler ya.
iki döndü, iki döndü.
Buraya. Gel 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 gel.
Geliyorum.
Volla oraya abi.
Saniye.
Çabuk gel.
La koşuyoruz abi, ne bak.
Aynı yere yukarı volla, yukarıyı sen yukarıyı volla.
Yo yo sana demiyorum oğlum.
Sen yukarıyı volla abi.
SC söylüyorum ben.
Bariyer yerleştirildi.
Abi yukarıyı volla sen.
Atıyorum.
Orospu çocuğu ya, arkamdan geldi.
Ay o ne?
Neredeler?
Sakin.
Helal.
Çok güzel Hüseyin. Tam zamanında.
Heaven'da.
Önünde.
Nerede?
Ha, önündeymiş, pardon.
Site arkası, site arkası.
Cypher'ın önünde ya.
Ben yanlış duydum, sorry. Kör oldu lan adam.
Nice. Nice.
Elinize sağlık.
Nice.
Kör attım evet.
Elinize sağlık. Güzeldi.
Nice, good job. Bana bir Raze'lik map gelse daha güzel olacaktı, işte gelmiyor.